Dur dur dese de o saatten sonra
Oh my god.
Çok kötü bir yol her şeyden önce.
Kaçırınca kontrolünü, yani tutuşu kaybettiği anda.
Ya aslında giderken kaymak gibi gidiyor. Tepkisi falan çok iyi.
Şu an için olmaması gereken yerde.
Ekipmanın da bu anlamda işte önemini her zaman vurgularsınız siz de hocam. Kayıt. Ülkemizdeki kazaları azaltmak için hocalarımızla beraber motosiklet kaza videolarını izliyoruz. Yepyeni bir video karşımızda. İzleyelim mi hocam?
izleyelim İpekçim.
Oh my god.
Çok kötü bir kaza aslında. Ee,
Ne kadar dur dur dese de o saatten sonra biraz geç olmuştu.
sizce bu kaza neden olmuştur hocam? Çok kötü bir yol her şeyden önce. Ee, kim olsa tedirginlik yaşar diye düşündüğüm yollardan bir tanesi.
İpekçim şimdi şöyle izleyicilerimize çok kısaca bir ön bilgi de verelim. Bu video aslında daha uzun. Önde erkek bir sürücü, arkada kadın bir sürücü birlikte yol yapıyorlar. Öndeki sürücü burayı geçtikten sonra bu köprü geçişi ama mazgal gibi hep demir, hem enine hem boyuna şeyleri var, profiller var. Uyarıyor, diyor ki e, gidonu çok sıkma, gaza frene de basma, hafif serbest bırak geç diyor.
Hı hı.
Kadın yaklaşırken dikkat etsen oh my god ya aman tanrım diye böyle bir zaten endişeli bir şekilde geliyor.
Evet.
Şu anda gördüğümüz konu bizim eğitimlerde de her zaman bahsettiğimiz demir yüzeyler, kaygan zeminler, bunların üzerinden geçişlerde çok dikkat etmemiz lazım.
Hı hı.
Şimdi bir
Bir de taramalı sırtık bir alan olduğu için şey de yaratıyor, vibrasyon da yaratıyor tabii ki gidonda.
evet tabii yani gidon tepki de verecek. Senin onun üzerinde ne kadar kasıp kasmadığın da çok önemli.
Hı hı.
Şimdi bir tekrardan biraz yavaş izletirsek, normalde bu tip geçişlerde neyi farklı yapsaydık daha iyi olabilirdi? Öndeki sürücünün dediği iyi bir yöntem ama bak yaklaşırken şimdi biraz daha belli olacak. Şurada duralım. Bak burada, şurada duralım lütfen. Şimdi şurada boyuna profiller var. Buraya tekeri araya soktuğumuz zaman herhangi bir hareket yaptığımızda düşürme ihtimali çok yüksek. Zaten sürat çok düşük.
Evet.
Halbuki şuradan geçse enine olan yerde.
Yani bizim karşımıza paralel olan çizgileri tercih etsek bu kaza riskini bir tık daha azaltıyoruz.
Evet. Buradan da iyi bir sürücü tekniğini kullanarak düşürmeden geçebilir. Ama biz her zaman ne yapıyoruz? Güvenli olalım. Kazayla karşılaşmayalım. Şuradan geçse ve adamın dediği gibi frene basma, gaza basma, gidonu da çok sıkma, rahat bir şekilde geçmiş olsa bu sorunu yaşamayacaktı.
Bir, bir daha izleyelim tekrar devamını nasıl olduğunu. Kadıncağız buraya panik bir şekilde geliyor ve ondan sonra tabii tutuşu kaybediyor ve kötü bir yere de düşüyor. Hızı yavaş ama bak şimdi birazdan göreceğiz. Keskin taşların, üzerine zarar verecek taşların olduğu bir zemine düşüyor. Allah'tan üzerinde klim, komple takım var.
Evet.
Eldiveninden montuna, pantolonuna kadar herhangi bir zarar görmüyor.
Eldivenlerinden de görüyoruz zaten, şey videonun açıklamalar kısmında da vardı kendisinin.
Aynen.
Hiçbir şeyinin olmadığı, çok şükür. Zaten bu ekipmanlar da bu kazalar için üretiliyor.
Doğru.
Çok şükür bir şey olmamış. Bir de sanki burada hızı düşük olduğu için o alandaki mesafe de daha insana da tabii daha uzun geliyor. Bir şeyi de tepkiyi de hı-, şey yapıyor. Bir tık daha hızlı olsa.
Yani biraz daha yüksek hızla da geçebilirdi. Aynen, ama unutmamamız gereken konu bu tip zeminlerde mutlaka zaten dik geçiş olmamız lazım.
Hı hı.
Çok rahat kaydırabiliriz. Çok geçmiş olsun diyoruz. Umarım bundan sonraki sürüşlerde hepimiz bunlara çok daha dikkat ederiz.
Değerli yorumlarınız için teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni bir video ile karşınızdayız. Zafer hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Lütfen. Evet, çok geçmiş olsun arkadaşa.
Geçmiş olsun.
Tekrar alalım Ebru. <laughs> Yavaş yavaş. Ee, ne güzel sürüyor değil mi motoru?
Ya aslında giderken kaymak gibi gidiyor. Tepkisi falan çok iyi. Şeyi de
Benim en çok da şey dikkatimi çekti. Bu bakışları ne kadar ileriye atıyor. Çok rahat bir şekilde.
evet, kamerada da çok iyi görüyoruz.
Sonrasında motor geliyor. Yani önceden görüyor virajın çıkışını. Biraz tabii hızlıyız değil mi?
Bence evet, çok hızlıyız. Bir, bir yandan da sürekli bir gazla da hani daha, daha olsa daha da açacak yani hani, evet.
Sürekli dolduruyor, dolduruyor değil mi? Her fırsatta. Ama burada bir şey var. Duralım. Şimdi yeni ekstra bir şey geldi. Şunları gördük mü İpek?
Evet, kukalar gibi bir şeyler var.
Sonradan o hani hareketli şeyler var ya, kırıl, yani üstünden geçseniz de kırılmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ne denir onlara işte böyle levha gibi. Kenarda onlar başladı bakın.
Portatif kukalar gibi.
Evet. Bunlar geliyor, bunlar geliyor ve bu geliyor. Orada ne yapılmış? Bir yama yapılmış asfalta. Ve uyarı içinde bunları koymuşlar. Devamında da var hatta.
Evet.
Birkaç tane daha. Şimdi buraya girdik. Keşke girmeseydik, değil mi?
İşte orada zaten bomba patlıyor.
Tabii. Ne oluyor burada? Hemen söyleyelim. Şu zeminde ilerliyor motor. Lastiğin tutuşu o zeminde. Buraya geldiği andan itibaren o tutuş özelliği değişiyor. Kaybediyor bir anlığına. Tam o sırada motorun kontrolünü de kaybediyor. Çıkıyor. Sonra tekrar yine aynı asfalt geliyor. Yani yolda gördüğümüz renk değişimleri ne tepki vermemiz gerekir. Birazcık içeri girmeseydi orada tam. O yamanın oraya gelebilir miyiz Ebru?
Zaten sürüş esnasında da sağımızda solumuzda ağaçlar olduğu için onların gölgesi de vuruyor. Onun da bir etkisi var. Yani hı hı.
Mikro iklim olabilir burada. Burada burası özellikle nemli olabilir. Su birikintisi olabilir.
Hı hı. Yok, ben görsellik olarak demiştim. Sonuçta yol gri, orası gri. İster istemez gölge mi düştü falan gibi.
Tabii tabii seçemeyiz. O yüzden biz renk değişimleri, yani zeminde bir değişiklik var.
Hı hı. Evet.
Benim tutuşumda bir değişiklik olacak manasına gelir. Tepki göstermeliyiz. Hazırlıklı olmalıyız diyoruz. Bu arkadaş şurada kalabilseydi daha sakin, dümdüz buradan yine kendi şeridinde buradan yamaya bulaşmadan devam edebilirdi ve sürüşü hiç değiştirmezdi.
Hı hı. Gidebilirdi. O, onu görebilmesi için de bir hızının bir tık daha düşük olması lazımdı sanki.
Bir tık daha düşük olsa evet her şeyi çok daha rahat görecekti. Belki şu uyarıları fark edecekti. Buraya gelmeden önce kararını şuradan gitmek olarak verecekti. Belki de yavaşlayıp manevra yapacaktı. Değil mi? Birazcık böyle koştur koştur gidiyor.
Evet. Evet. Ummadığımız yollarda da yol çalışmaları olabilir.
Yani evet.
Ee, çok iyi bir sürücü olabiliriz ama ister istemez kaza gelebilir.
Renk değişimini anlatıyor burada. Henüz o asfalt dökülmüş olabilir. Zemin gevşek, yumuşak da olabilir.
Evet. Şey, bu düşme anının hemen bir öncesinde bir hareketi var sürücünün. Oraya gelebilir miyiz? Bir tık ileri. Bir tık ileri. Motosikletten tam ayrıldığı an. Burada zaten görüyoruz hemen ne oluyor? Siz hep söylersiniz.
Evet.
Motosikletten bırakıyoruz, elimizi koyuyoruz.
Evet, refleksler devreye girdi.
İşte diyoruz ya.
Zaten o fren de o yamanın üzerinde geldi. Yani motoru kaçırınca kontrolünü, yani tutuşu kaybettiği anda fren de geliyor.
Hı hı.
Hepten motor kayıyor.
Evet.
Ondan sonra ne oluyor? Kendini kurtarmaya dönük refleksler devreye giriyor.
İşte eldiven iyi ki var elinde. Olmasa ilk yere elimiz temas edecek.
Evet. Aynen.
Ekipmanın bir kez daha önemini görüyoruz.
Ekipmansız olmak daha da büyük sorun çıkartacak.
Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni bir kaza videosuyla karşınızdayız. Devrim hocamızla beraber kazayı inceleyeceğiz. Gelsin mi video hocam?
Gelsin izleyelim.
Calm down.
Oh!
Büyük geçmiş olsun.
Geçmiş olsun aceleci arkadaşımıza.
Değil mi? Evet.
Arkadaşımızda maalesef kırıklar da varmış.
O büyük geçmiş olsun.
Ee, ayak bileğini kırmış. Ekipmanın da bu anlamda işte önemini her zaman vurgularsınız siz de hocam.
Bakıyorum ekipmanlar eksik yine.
Ee, ya evet, ekipmanı eksik.
Evet. Hı hı.
Bu kaza sizce neden olmuştur hocam?
Hemen bakalım. Ee, şimdi öncelikle bir ses duyuyorsun videoyu çeken bir arkadaştan.
Evet.
Calm down diyor, değil mi?
Evet.
E, sakin ol diyor. Demek ki daha öncesinde de agresif sürüş sergileyen bir arkadaşı var ve ona <laughs> onu uyarıyor kendince.
Evet.
Diyor ki sakin ol. Lütfen sakin ol.
Arkada aynasından görüyor demek ki onu.
Evet. E, mavili arkadaş için söylüyor. Muhtemelen geçiyor, yavaşlıyor falan vesaire. Yani sürüşü, grup sürüşünü bozan bir sürüşü var ki calm down diyor. Ee, bir sola, biraz başa alabilir miyiz Ebru'cum lütfen? Alalım başa. Öndeki sürücü, öndeki e, grubun lideri bir işaret yapıyor. Farkında mısın? Evet.
Evet. Sola döneceklerini bildiriyor.
Bir muhtemelen bir risk olduğunu, bir tehlike olduğunu ya da yön değiştireceklerini gösteriyor. Yavaşlayın diyor. Keşke bir de sinyal verseymiş, güzel olurmuş. Sanıyorum sol sola döneceğini işaret etti.
Hı hı.
Ee, sola dönmek için kullanılan şeride geçtiler hep beraber. Sarı çizginin diğer tarafına geçmek kesinlikle yasak anladığımız kadarıyla, değil mi? Çift çizgi.
Duvar orası.
Duvar orası. Soldaki arkadaşımız ne yapıyor? Sakin ol dediği arkadaşımız geçiyor.
Geçiyor.
<laughs> Evet. Hiç bulunmaması gereken yere geçiyor. Şimdi majör sorunları konuşalım. Bir, şu an için olmaması gereken yerde. Kendine ait olmayan şeritte tamamen duvarın diğer tarafına geçmeye çalışmış motosikletiyle ve agresif bir sürücü sürekli e, geçiyor, yavaşlıyor, geride kalıyor vesaire derken e, sola dönüşleri biz nasıl yapıyoruz? Sola dönüşler genişten, sağa dönüşler mümkün olduğunca dar yapılır diyoruz, değil mi?
Hı hı.
Şimdi öndeki önce arkadaşımızın konumu oldukça uygun.
Hı hı.
Genişten alıyor. Olup biten her şeyin farkında ama buradaki arkadaşımız, e, heyecanlı arkadaşımız oldukça dar dönüyor ve e, şunu hep dikkat edin diyoruz. Yol yüzün olmaması gereken yerde bir kere.
Olmaması gereken yerde zaten.
Evet, bir de şunu konuşuyoruz ya, yolda bir renk değişikliği varsa sizin için tutuşla ilgili çok ciddi bir sıkıntı var demektir bu. E, ben görüyorum şu an orada bir çizgi var, ikinci bir çizgi var, ıslaklık var, evet bak çatlak var.
Şurada.
Yavaş yavaş oynatalım lütfen. Bir çatlak var. Hemen arkasında bir çatlak daha var ve yol oldukça pis, değil mi?
Evet, bir renk değişimi var. Buraya yağ da dökülmüş olabilir.
Bir tık geri gelebilir miyiz Ebru'cum? Ön lastiğe dikkat etmeni istiyorum. Ve hemen arkasında arka lastiğe devam edelim.
Evet.
Değil mi?
Ne oluyor?
Tık bir şey oluyor.
Amortisör kapa, amortisör kapandı. Burada bir kot farkı var.
Oo, ondan oluyor.
Evet. Şimdi yolda kot farkı varsa yağacak yağmur, çamur, pislik vesaire orada toplanır değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, orada da tutuşun olmadığı çok bariz belli. Ee, bu arkadaşımız bile bile lades. Şu anda olmaması gereken yerde e, motosikletinde tutuşun en az olduğu yere doğru sürüyor. Sonra ne oluyor bakalım? Ve ön fren devam ediyor. Ben freni de görüyorum elinde.
Hı hı.
Ya böyle bir yerdesin, kot farkı var, tutuş yok vesaire. Dönüş yapıyorsun bir de üstüne. Ön freni kullanıyorsun agresif bir şekilde.
Zaten düşme kaçınılmaz oluyor.
Evet, olacaklar çok bariz belli. Düşme kaçınılmaz. Büyük geçmiş olsun. Bunda ağır ödüyor. Bakıyorum ekipmanları vesairesi hiçbir şey yok. Söylediğim gibi sol ayak bileğini kırmış. Muhtemelen bir üç dört ay nekaat süreci olacak. Motoruna binemeyecek vesaire.
E, acısı cabası, motosikletine gelen zarar da cabası.
Aynen öyle. Ee, ve şunu söyleyecek. Muhtemelen üç ay yatakta yatarken, e, alçıyla gezerken keşke bunu yapmasaydım. E, bir musibet bir nasihattan iyidir. Yaşayarak gördü. Muhtemelen bir daha böyle bir şey yaşamayacaktır diye düşünüyorum. Büyük geçmiş olsun diyorum.
Geçmiş olsun diyorum ben de. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol İpek'ciğim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar bugün bir çekilişin daha sonuna geliyoruz. üç tane güzel ürün söylemiştik size. Bir tanesi Four Riders'ın muhteşem bir montu, Blower kask ve Shimano'nun muhteşem bir yağmurluk takımı. O çekilişin sonundayız. Biliyoruz çok uzun zamandır bekliyorsunuz. Artık saniyeler kaldı. Şimdi çekilişi başlatıyoruz. Bakalım talihlilerimiz kimler olacak? Sizler kadar bizler de burada heyecanlıyız. Günlerdir zaten bunu konuşuyoruz. Hadi başlatalım çekilişi. Bakalım kimler kazanacak? Evet. on saniye. Çekilişi başlatıyoruz. Bakalım üç kişi birinciye Four Riders'ın ceketi gidecek. Muhteşem bir tasarım o da. Bakalım kim olacak? Servet Keskiner, herkese bol şans, ihtiyacı olan kazansın demiş. Hayırlı uğurlu olsun. İkinciye Ege Ege iki yüz yetmiş üç. Ee, herkese iyi şanslar. Kaska ihtiyacım var. Umarım çıkar demiş. Kendisine kask çıktı. Üçüncü, tekerimize taş değmesin. Herkese bol rüzgarlar dilerim demiş. Ömer Kurt, hayırlı uğurlu olsun ve yedeklerimiz de seçiliyor şu anda. Evet. Bu arada çekilişlerimiz de devam edecek. Hiç merak etmeyin. Çok güzel de sürprizlerimiz var. Eğer ki size çıkmadıysa da merak etmeyin. Çekilişler devam edecek. Motomax kazandırmaya her zaman devam ediyor. Evet. Çok güzel yorumlar da gelmiş.
Son yedeğimiz de çekiliyor şu anda. Hayırlı uğurlu olsun. Sizlerden geri dönüş bekliyor olacağız. Adreslerinize ihtiyacımız var tabii ki. İletişim halinde olacağız. Çekilişlerimiz de devam edecek. Sizleri çok seviyoruz. Herkese bol şans dileriz hayatları boyunca. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz.